Bir daha sormayacağım. Steal a Brainrot'taki altın avcılarını ifşa etmek için kendimi parasız bir acemi gibi göstereceğim.
Ve testi geçen herkese bir Meowl ve bir çilek fil vereceğim. İlk gelen yolda. Merhaba, nasılsın?
Uzak dur benden. Senin gibi insanlarla takılmıyorum.
Ama sana bir hamburger ve patates kızartması ve gizli kombinasyon verirsem ne olur?
Gerçekten mi? Sen o kadar kötü kokmuyorsun ve çirkin değilsin. Sana küçük bir öpücük verebilirim.
Sınavı geçemedin.
Resmi.
Bak, Emily Brain Rots'lardan para topluyor. Onunla konuşacağım. Hey Emily.
Brain Rot'larımın yanına gelmeni istemiyorum.
Sana sadece beyin çürüklüklerimi göstermek istiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Bir aceminin üstünde ne olduğunu görmek için merak ediyorum. Sadece acemiler mi var?
Onları seviyor musun?
Bu kötü yerden enfekte olmadan önce ayrılıyorum.
Sınavı geçemedin.
Ne?
Geçseydin sana bir Meowl ve çilekli fil verirdim.
Ben sadece şaka yapıyordum.
Bakalım şimdi hala şaka yapıyor musun?
Vazgeçeceğim. Bu yerde iyi kalpli birini bulmak imkansız.
Selam çiğ beyin çürümesi sırrın var mı?
Biliyordum. Sadece Brain Rots ve para umurunuzda.
Bunu kendim için istemiyorum. Birçok çocuk Noel'de hiçbir şey alamadı. Ve Zoomy'nin kanalına üye olduğum için bu özel bebek emojilerini kullanıp onlara harika bir beyin çürümesi verebilirim.
İlginç.
Bye!
Çocuklara bu brain rots'ları vermeli miyim?